Çok seviniriz. Tamamen yerli yapım demiş. Parça göndermiş. Tamamen yerli yapım. O ne demek? Kenara koydum onu da. Eğer göründüğüme bakma, alırım aklını. Ya bir şarkı falan ekleseydin, şu an böyle olmadı.
Bıktım ya.
Mi ya?
Kazanan
Öf!
Ay sorry.
Ya! Allah seni kahretmesin ya. Üf, git. Yablama. Osurdu gelip. Ya yürü git be. Kusacağım, git. Korkunç koktu. Ya git şuradan.
Abo.
Benim başından.
<laughs> Çok sıkıntı.
Abi o da... Aha, kusacağım. Ne yaptın be?
Çok sıkıntı.
Ne yedin? İnsan mı yedin? Abi insan yedi herhalde. Böyle bir koku yok. Bana bakma salak salak. Gelme sakın ya, korkunç koku.
Oluyor.
Havalanacak bu.
Aa, yayın.
Et yok et. Piç.
Hani etinin olmaması piç mi oluyor?
Tabii piç oluyor.
Başka
Gelen mail. Ya iyi ki bir yayında dedim ki mailleri gördüm dedim. İyi ki bir maili okudum. Gelen maile bak. Şampiyonlar Ligi neymiş? Ay dur, unuttum ya. Şampiyonlar Ligi finali insan olsa o insan sen olurdun. O ne demek ya? Yani tek başına şampiyon mu oluyorum? Övüyor mu? İltifat mı? Ha pardon. Çok teşekkür ediyorum efendim. Çok sağ olun. Çok naziksiniz. Çok kibarsınız. <laughs> Beni çok mutlu ettiniz. İltifat. Ha okey, tamam. Tamam.
Başka bir şey olmaz.
Tabii piç oluyor. Eti olmadığında piç oluyor. Et yok et. Biz Karadeniz'den getiriyoruz hamsileri. Karadeniz hamsileri etlidir. Et olmayınca piç, piç oluyor.
Not a race to the end. Well, you look like yourself, but you're somebody else.
Aa, Pazartesi YouTuber'larla halı saha maçı yapıyoruz.
Çok kötü.
Şey olur musun hakem?
Yan hakem mi?
Yok, dördüncü hakem amına koyayım.
Ona göre.
Çizgi hakem.
Oğlum ana hakem. Ana hakem. Jurox arıyor. Efendim Jurox.
Bu kafayla ne yapacağız biz bu kafayla? Ne yapacağız biz bu kafayı? Hiçbir şey unutmuyor. Her şey aklında. O kafa bu kafa ondan ağrıyor işte. Tabii tabii tabii. Tabii. Yüksek zekadan ağrıyor benim başım. Çok iyi kafam var. <laughs> Çok bir şey mi? 10 numara kafam var bu arada. <laughs>
Selamlar.
<laughs> Yeah, boy.
Batarya bulmuşuz. Harika. Garip garip oyuncaklar bilmem neler. Uzaktan görebilir. Aşağıda dur. Ortalama bir... Abi neden ya?
Bir şah, bir piyon daha.
En güzeli de şeydi chess rolünde. Adam bir şey söyledi sonra Discord'da açıp Tukan abi ne diyeyim dedi amına koyayım. Buna ne cevap vereyim abi?
Konuyu anlamadım.
Last chess ya.
Çocuklar beni gördüler, direkt motoru üstüme sürüp geldiler. Allah dedim, fotoğraf çekilecekler herhalde. Çekilmek sevmediğimden değil, leş gibiyim. Yani aşırı terlemişim. Alfred'i gezdiriyorum saatlerdir orada. Allah dedim, fotoğraf çekilecekler. Geldiler çocuklar. Abi dedi, cami nerede? Dedim ki kardeşim şuradan dön. Ondan sonra çocuk döndü arkasını gidiyor. Ama kendi aralarında konuşuyorlar, duyuyorum. La Jahrein miydi o? Arkasındaki çocuk dedi ki siktir lan, Jahrein olsa bilir miydi caminin yerini? Ananı sikeyim. Doğduğun köyde yeni doğan bütün çocukları şeytana... Böyle arkalarından sik gibi baktım kaldım, elimde Alfred. Eve çıktım. <laughs> Direkt hikayeyi Selin anlattı. <laughs> Diyor ki çocuk doğru söylüyor. Senin diyor alnın bir kere secdeye değdi mi? Bir kere, bir kere. Müslümanlık vasfın yok senin.
Not a race to the end. Well, you look like yourself, but you're somebody else.
<laughs> Niye üst üste aynı şey konulmuş peki?
Şimdi arkadaşlar dün izledik gerçekten takımımız.
Lay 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 lay. Big Boss Life. Lay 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 lay. Bağırmayan taraftar siktirsin gitsin.
Dur oğlum dur dur, adam diyor ki, adamlar diyor.
Siktirsin gitsin.
Arkadaşlar hayır hayır bak lütfen Avrupa'ya örnek olalım diyoruz, adam götünü sikem yazmış orada ya. Ya dur Ferit'in yayına bak, benimkine bak ya.
Ya!
Oğlum yazmayın yazmayın şöyle şeyler, Allah Allah. Tövbe yarabbi, örnek bir davranış olarak yani bak formamızı giydik. Bayrağı sallandıracağız diyoruz ya.
Şuraya hemen bir Rane artı aga be.
Bu arada bir gün. Ben bir gün dedim.
Artı biri.
Kafana göre abi, sıkıntı yok.
Verelim. Ya aga yapma öyle.
Sıkıntı yok abi.
Ne oluyor ya? Ay ben ağlayacağız falan sandım.
Sıkıntı yok abi.
Şimdi sunucuya mı
Kardeşim.
Bekliyorum reis.
giremeyecek yoksa
Yok. Oğlum suratıma kapatıyor ya bu.
Ya bu sağdaki Avel yüzünden ben giremedim ya. Ya senin amını sikim ortam siktir git.
Aa, <laughs> çok ayıp.
Lan! Orospunun.
İzlemedik ya. Ben hatırlamıyorum. Ben hatırlamıyorum. İzledik mi?
Bu
Hayır ya. Hayır ya.
Ne yapacağız? Şöyle bir kriz çıksa da bir füze yağsa da şu olsa da bu olsa da bir dolar yükselse de bir satsak da bir kar etsek. Çok bekledik.
Ben 20 liraya sahne alıyorum Aksaray'da. Soytarı hokkabaz gibi 20 liraya sahne alıyorum. 20. Çıngıraklı bir maymun gibiyim. Hokkabaz gibiyim. Hokkabaz.
Peki boyun kaç?
Hangisini?
Diye. Böyle kalırsın.
1.74 senin?
Diğeri.
Ama.
Sen bir orospu çocuğusun.
Aa, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Üstelik tek taşağı varmış. Bir gün uçağa binmiş, uçak arıza yapmış. Düşmek üzereymiş. Bir kişinin atlaması gerekiyormuş. Kura çekmişler, o çıkmış. Kabul etmemiş, yine kura çekmişler, yine o çıkmış.
<laughs>
Bunu böyle 4-5 defa tekrarlamışlar. Sonunda adam, bir soru soracağım, bilirseniz atlarım demiş. Sorusu, karşımdaki adamla benim t***larımın toplamı kaçtır diye.
Aa ya yeter artık, bu nasıl? Allah'ım kafayı yiyeceğim. Lütfen. Kafayı yiyeceğim ya, bilenler önce duyurabilir mi rica ediyorum. İğrenç. İğrenç. Ya geçen de kardeşim yayından sonra bana diyor ki Deniz sana bir şey soracağım diyor. Sen niye kardeşim benim lügatım da normal. Gerçek kardeşim. Benim lügatım da normal değil. Normal değil. Anormal ya. Kendi kendime sansür ekliyorum o yüzden.
Yani. <laughs> Hay Allah'ım ya.
Ben yılanlardan daha zararlı insanlar tanıyorum.
Kardeşimiz bizden. Kardeşimiz bizden. Elraenn izliyor bu. Bu Elraenn izliyor. Yavaş yavaş. Ananı sikeyim. Yok bir şey yok yok yok. Ah! Devam. Lan! Adamı da yoldan çıkardık.
Duran demiş ki yemin ederim ki Yusuf Duran takip edeceğim. Hadi şimdi yiyorsa takip etmek ki imkansıza. <gasps> Bana yemin ettirdi okutarak.